İki katlı yeraltı otoparkımız şu an alt kat iki katı büyük oranda tamamlanmış durumda.
Çorum Belediyesi tarafından inşa edilen Bedesten Çarşısı ve iki katlı yeraltı otoparkı inşaatı kaldığı yerden devam ediyor. Şartları yerine getirmediği için yüklenici firmanın iş akdini sonlandıran Çorum Belediyesi yeni yüklenici firmayla çalışmaları sürdürüyor. Belediye Başkanı Doktor Halil İbrahim Aşgın yeni ihalenin ve yapılan tüm harcamaların önceki firmanın nam ve hesabından gerçekleştiğini belirterek belediyenin burada herhangi bir zararının söz konusu olmadığına vurgu yaptı.
Bu projeyi iki bin yirmi iki yılında tamamlamayı hedefleyerek başlamıştık. E, müteahhit firmadan kaynaklanan sorunlar nedeniyle biraz uzadı. Baktık ki e, önceki firma e, yükümlülüklerini yerine getiremiyor ve yirmi beş Kasım itibariyle de e, biz önceki firmanın iş akdini feshettik. Tabii çok hızlı bir şekilde buranın koruma ihalesinin yapılması gerekiyordu. Koruma ihalesini yaptık ve dört Ocak'ta da yer teslimini yeni firmaya yaptık ve yeni firmada dört Ocak'tan itibaren çalışmalarına bu binamızda başladı. Bize yüz otuz beş günlük bir süre zarfında on sekiz Mayıs'ta bitecek şekilde burayı artık normal ihale aşamasına getirecek. Ve amacımız, hedefimiz de şu: hızlı bir şekilde süreçlerimizi ve yapılan işleri on sekiz Mayıs itibariyle tamamlamak ve on sekiz Mayıs'ta da buranın ikmal ihalesini yapmak. Şu anki yapılan işler önceki firma adına yapılıyor. Bunu da ifade edeyim. Belediyenin burada herhangi bir zararı söz konusu değildir. Tüm harcamalarımız önceki firma nam ve hesabına belediyemiz adına yapılmaktadır. Şu anki yapılan tüm iş ve işlemler önceki ihale kapsamında önceki firma nam ve hesabına yeni firma tarafından belediyenin gözetiminde yapılmaktadır. Bu anlamda da belediyemizde herhangi bir zarar ziyan söz konusu değildir. Ee, ben yeni firmaya hayırlı olsun diyorum. Tebrik ediyorum. Ee, İnşallah arzu ettiğimiz süre içerisinde on sekiz Mayıs'ta bize e, sözleşmemizin gereğini teslim edecekler. iki bin yirmi üçte Cumhuriyetimizin ikinci yüzyılında bir şaheser kazandırmış olacağız.